Oynar mısın? Oynar mısın?
Oynar mısın?
Gel o zaman. Alkışlarla seni de alıyorum buraya. Arkadaşlar.
Melek Besyo.
Melek Besyo, Elif Besyo.
Hüseyin Kimya öğretmeni.
Hüseyin Kimya.
Enes Çevre 4.
Çevre 4.
Gülistan Sönmez İlköğretim Matematik.
Evet, bütün birimler burada toplanmış. Ne kadar güzel. Hemen vereceğim mikrofonlarınızı. Arkadaşlar. Mikrofon vereyim. Mikrofon kısıtlı arkadaşlar. Artık hep beraber. Sen oynuyorsun. Çevre 4. Çevre 4. Ne gerek var? Söyleyen dolu. Hem söyleyeceğim hem oynayacağım. Tamam, evet. Sezgin Kılıçkaya, Kızılkaya ile beraber olacaksınız birazdan. Hiçbir yere ayrılmayın.
Al kızını koy çuvala, al kızını koy Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Oyna!
Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Eller yukarıda mı? Hadi, hadi, hey, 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 hey. Arkadaşlar.
Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Allah Allah! Arkadaşlar, lütfen oradan inebilir miyiz arkadaşlar? Teşekkür ederim. Kolon devrilecek o yüzden kusura bakmayın. Hadi eller yukarı! Oyna! Bu arada Balıkesir Belediyesi'nin Türk Halk Müziği konseri varmış. Pazartesi günü arkadaşlar. Salih Tozan'da saat 8'de 20'de yani. Hepiniz bekleniyorsunuz.
Hani oynayanları bir göreyim. Nerede? Nerede? Timur abicim sana da çok teşekkür ediyorum.
Timur abi.
Eller yukarıda!
Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.